Hocam, ergen çocuğum üniversiteyi kazandı ve başka bir şehre gidiyor. Ben onsuz ne yapacağım? Ve o ailesi olmadan nasıl yaşayacak?
Dün anne baba diye mırıldanarak kucağınıza sığınan o minik insan bugün elinde bavuluyla bir uzay roketine dönüşüp başka bir şehre fırlatılıyor. Ve siz gururdan gözyaşları dökerken bir yanınız ben şimdi bu evde ne yapacağım diye bir panik düğmesine basılıyor. Panik yok. Siz sadece bir anne veya baba değil, başarılı bir fırlatma rampasısınız. Ve o roket sizin yıllar süren çabanızla fırlatılıyor. Evinizdeki o aniden çöken sessizlik, evet o sadece sessizlik değil. Yıllarca birikmiş, çıkışta seni alırım, ödevini yaptın mı? Ve telefonu bırak artık repliklerinin bıraktığı bir boşluk. Bir zamanlar hapishane olan eviniz şimdi bir müze. Onun çocukluk odası, sessizce duran bir anıt mezar ama asla yalnız değilsiniz. Bu fırlatma sendromunu atlatmanız için size özel bir rehabilitasyon programı hazırladık. Yani kaptan sizsiniz. Yıllarca çocuğunuzun hayatının kaptanıydınız. Şimdi kendi geminizin dümenine geçme zamanı. Çocuktan sonra ne yapacağım diye paniklemeyin. Tam tersine bu bir yeniden doğuş fırsatı. Yıllardır ertelediğiniz hobilerinize, çocuk yüzünden gidemediğiniz o tatil planlarına, o yarım kalmış kitaplarınıza dönün. Unutmayın, sizin mutluluğunuz onun da uzaktan izlediği en güzel manzara. Anıt mezardan yaşam alanına dönün. O boş odaya bakıp içinizi çekmek yerine o odayı geri alın. Yıllardır depoladığınız o eşyaları atın. Kendinize ait bir yoga stüdyosuna çevirin ya da kendinize bir kütüphane yapın. O odanın kapısını artık hüzünle değil, heyecanla açın. Duvarlara fotoğraf asın ama artık yeni fotoğraflarınız olsun. Unutmayın, çocuğunuzun gidişi evinizin boşaldığı anlamına gelmez. Sadece yeni bir hikayenin başladığı anlamına gelir. İletişim stratejisi geliştirin. Gözetleme kulesi olmayın. Eski iletişim alışkanlıklarınızı terk edin. Her saniye ne yaptığını kontrol etmek yerine ona bir liman olun. Casus uydusu değil. Onu aradığınızda ne yapıyorsun, ne yiyorsun gibi sorular yerine seni çok özledim, aklımdaydın gibi kısa ve sevgi dolu mesajlar atın. Onun da size ne zaman ihtiyaç duyduğunu anlamayı öğrenin. Unutmayın, amacınız bir gözetleme kulesi olmak değil. Onun için her zaman orada olduğunuzu bilen bir rehber olmak. Ve duyguları kabul edin. Yas tutmak normaldir. Güçlü durmalıyım baskısı hissetmeyin. Bu bir yas süreci ve gözyaşlarınızın akmasına izin verin. Bir arkadaşınızla konuşun. Eşinizle duygularınızı paylaşın. Yalnızlık ve boşluk hissetmek çok normal. Unutmayın. O roket uzaya fırlatıldı ama her zaman geri dönebileceği bir dünyası var ve o dünya sizin sevginizle dolu. Artık onun başarılı yolculuğunu gururla izleme zamanı.